Selam arkadaşlar, nasıl? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama diğer hesabımda oynayacağım. Bu iki tane hesabım var arkadaşlar. Gördüğünüz bir dakika. Gördüğünüz gibi Samir adlı hesap ve diğer hesabımda bazı insanlar da bilmiyor olabilir. Nasıl siz iki hesabınız var, diğer hesabınıza girmek istiyorsunuz. Nasıl mı? Ayarlara giriyorsunuz. Dur. Çıkış yapıyorum, onaylıyorum. Merak etmeyin, şuna tıklayın. Giriş yapmadan oyna, onayla ve bakın arkadaşlar, diğer hesabıma.
I fight for my ancestors.
Benim Mehmet adlı hesabım. Çok bir şey yok. Diğer hesabımda olan şeyler var. Şey, Franklin Byron.
At your peril.
Şimdi bu Byron oynayacağız.
Try some snake oil extract.
Hemen başlayalım. Oo. Açabiliyor muyum? Açayım mı kamerayı arkadaşlar?
Sign here with your
Açılmadı mı kamera? Bir dakika yahu. Ben şunu kapatıyorum. Ben saat yere geçeyim Allah aşkına. Bırak sal beni bir kol. Kanka brrrr.
Run, run as fast as you can.
Çok iyi, çok iyi. O yüzden bazen haksızlık. Ben haksızlık. Of, ne kötü vurdu lan. Abi hocam bir dakika.
Sign here with your life.
Heh. Oo, selam aleyküm baba. Aleyküm selam baba. Çok küçük yapacağım kamerayı. Ama kendimi göstereceğim. Küçük, en küçüğü bu kadar oluyor. Bize başlayalım. Bir anda Frank oynayalım. Evet, merak ettim. Oh. Su. Oyun sesi. Heh, tamam, kapattım. İşte. Abi. Bir dakika, şunu öldüreyim. Su dondurdum. Of. Lan gitti kameram ya ama olsun. Neyse boş ver, özümü görün yeter yahu. Çok harika. Ha. Gel lan, gel lan, gel lan. Dongu sen.
Uf uf uf, acıyor. Bak benim sayemde öldürdüm. Alsın. Heh, şimdi neyse, şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Hemen geçip geliyorum. Ama arkadaşlar düşündüğüm çağınızda bunu da bilmiyorum olabilir. Korkuyorsunuz mesela. Hadi diyelim Mahmut kardeşimiz diyor. Abi ben bu dönemde nasıl çıkacağım? Ben bu hesabı sevmiyorum diyor olabilir mesela diyorum. Nasıl mı çıkacaksın kardeşim? Ya, Supercell gireceksin. Şurada anında çıkacak. Çıkış. Sen zaten Supercell anında girdiğinde burada neyse çıkar. Ben de adam. Bilmiyorum size de adamsa. Şu anda hesaba giriyorum. Bu hesapta video dışında ne kadar bir yılla kazandım yahu. Çok iyi. Bir dakika stolda otur. Divandayım ben de. Sıkıntı. Galiba 11 abone olacağız. Dondurdum, gel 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 gel. Ölecektim, yemin ediyorum ölecektim. Dondurulma arazisindeyim şu an. Gel lan buraya trek. Kaz, kaz, kaz. Çok kazacaksın. Aslan. Şık şık. Şık şık. Dınk dınk. Aga be abi. Ben niye video dışında pro oynuyorum ya? Fark ettiniz mi? Bayağı arada fark açılmış. Bayağı fark var. Bir maç daha girelim, herhalde yeterli olacaktır. Videonun ismini ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Ne yapabilirim o videonun ismini şimdiden düşüneyim. Garip arkadaşlar. Ya şimdi ne yapayım? Bir yıla oynayış yapacağım. Bazen değiştiriyorum harfleri. Şık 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 şık. Çok rahat, çok rahat, çok rahat indirdim. Tamam. Video kaydına bazen bakıyorum ki ben elimde mesela şu düğmeye basarım. Ya videonu bitiririm ya da kapatma düğmesine basarım. Videonu durdurma düğmesine basarım. Ona o yüzden fazlaca bakıyorum. Benim neyimedir yahu? Şık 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 şık. Lan buraya. Trek. 5 abonesi var diyorum. 5 enerjisi var.
Var, 5 enerjisi var. 5 enerjisi var.
Uuu, bu da benim sayılır. Brrrah. Tamam, öldür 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 öldür. <gasps> Oy bir çok oynuyordum. Uf, gördünüz mü en son kurtarışı? Neyse. Bugünlük de bu kadar. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Zaten bir kez daha Rico ile oynayalım gidelim ya. Gidelim, videomu bitirelim. İnşallah videonu indirebilirim ya. Sıkıntı var. Tamam kardeşim, her savaşların başına. Rico, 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 elindeki silah çok güzel.
Rico, Rico, elindeki silah çok
güzel. Rico, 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 elindeki silah çok çok güzel. Çok güçlüler yahu.
Hadi be.
Abi, abi ya, tüh be, olsun. Neyse, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun. Derslerinizi yazmayı unutmayın. Mesela ben dersimi yazıp video çekiyorum. Bay bay. Türkiye'ye selam.